Selam millet. Uzun zamandır ara verdiğim, daha doğrusu <clears throat> yapmaya vakit bulamadığım full nine'lerle tekrardan beraberiz. Ee, bir önceki videoda, daha doğrusu dünkü videoda bahsettiğim gibi e, yaklaşık bir on günlük süreçte sadece oyun oynayıp video hazırlayacağım. E, bu yüzden e, yine tekrardan bahsettiğim gibi hem genele hem de katılanlara oldukça içerik çıkaracağım bu sürede. E, en azından e, ben de biraz daha bu sürede biraz daha zor, biraz daha vakit alan e, serileri aradan çıkarayım dedim. Full line'lerle bunlardan bir tanesi. Bildiğiniz gibi yeni tankların full line'larını henüz bitirememiştim. üç e, tanesini çektim diye hatırlıyorum. Rhino'yu çekmiştim. Project Murat'ı çekmiştim. E, hatırlayamadım diğerini. Ya üç ya dört tane çektim, onu hatırlıyorum. Minimum üç. Tahminim dört, emin değilim üç mü dört mü. E, ama devamını getireceğim en azından. E, yenileri bitirip e, daha sonra eskilere geri döneriz vakit, vakit bulursak. Bulamayacağım pek zannetmiyorum ama <laughs> en azından bulursak yaparım diyeyim. Şimdi seviye yediden başladım arkadaşlar. E, aslında altıdan başlayacaktım. Bir türlü maça giremedim abi. Yani seviye altı tankı aldım. Donanımlarını hazırladım. Sarf malzemesini aldım. Mermilerini dizdim. Ulan maça girmiyor abi ya. Kafayı yiyeceğim. Girmiyor maça. dört dakika oldu, beş dakika oldu. Çıktım, geri girdim. Bir daha dört dakika oldu, bir daha beş dakika oldu. Yani muhtemelen beni top tier çıkarmaya çalışıyor. E, tankı yeni aldığım için. Düşük seviyede olduğu için yani fazla bekletiyor. Eskiden bu kadar bekletmezdi abi. Hani gerçekten çok fazla bekletti. E, bu yüzden ben de vazgeçtim. yediye geçtim. yedi de biraz bekletti ama neyse ki girmeyi başardım yedi ile. E, V Z kırk dört bir bizi karşılıyor arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde karşılaştırayım çünkü adam e, maçın yarısına kadar geldik. E, serinin genel hatları e, dengeli tank yapmışlar. Şöyle dengede. Yani çok iyi bir zırha sahip değil hiçbirisi. Gerçekten hiçbirisi çok iyi bir zırha sahip değil. D P M'leriyle ön plandalar. Hareketlilik eh işte. Yani iyi değil. Ee, çok iyi yaparsalar hem D P M hem hareketlilik fazla iyi olur. Ee, bu yüzden hareketliliği fazla vermeyelim. Zırh da vermeyelim. D P M'le bir tık daha, yani çok fazla D P M farkı diyorum, öyle aşırı bir D P M'leri yok. Yani baktığın zaman iki bin yüz otuz beş D P M var bu tankın. I S ikinin bin sekiz yüz altmış, T yirmi dokuzun iki bin elli dokuz, E M X M dört kırk beşin mesela daha yüksek. iki bin iki yüz yetmiş altı. Ama E M X M dört kırk beşin zırhı çok kötü. Yani bunun zırhı tam arada bir zırh. Baktığın zaman M altı bile delebiliyor size arkadaşlar. Yani öyle şöyle zırhı var böyle zırhı var diyebileceğim bir zırh kesinlikle yok. Hareketlilik de aynı şekilde orta seviyelerde bir hareketlilik. Ee, bir tık D P M vermişler işte. Ee, üç yüzlük ortalama hasarımız var. Ee, <clears throat> delişimiz, pardon, doldurma süremiz sekiz kırk üç. Delişi kaçmış abi? Delişine hiç bakmadım. yüz elli mi deliyor? Aynen, A P S yüz elli deliyor. Pardon, A P S yüz yetmiş yedi deliyor. E, Gold'u iki yüz otuz deliyor. Yani yüz yetmiş yedi çok kötü bir değer değil seviye yedi için ama seviye sekize attığında e, tabii ki çok düşük bir değer olarak kalacak seviye sekizde. Top değer olduğunda sorun yaratacak bir değer değil açıkçası. iki kırk dokuzluk bir nişan almamız var. E, Gun Depression'ımız yedi derece. E, box hızımız otuz beş.
E, güç ağırlık oranı olarak baktığımız zaman on iki nokta altı ile e, düşük abi. Mesela burada A M X'ten de düşük, I S ikiden de düşük. T yirmi dokuzda aynı gibi bir şey güç ağırlık oranı. Yani genel olarak orta seviye, orta şeker bir tank ki bu yorumlarımı, e, serinin tamamında da yapacağım. Yani hiçbirisinin beni öyle çekecek, e, aha bu tankı oynayayım, bunu hesapla tutayım, e, satmayayım, e, Tier dokuza geçtiğimde Tier sekizini satmayayım veya yediye geçtiğimde altısını satmayayım gibi, e, bir durum hiçbir tankta karşılaşmadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim, şimdiden birazcık spoiler vermiş oldum ama, e, genel olarak oynanırken size sıkıntı çıkarmayacak. Yani rahat bir şekilde oynayıp bir üst seviyesine alabileceğin. Tabii ki bunları tankın full haliyle söylüyorum arkadaşlar. Ben bildiğiniz gibi tankları stok oynamıyorum. Stokta muhtemelen işkence çekersiniz ama stokta her tankta işkence çekiyorsunuz abi. Yani stok hali iyi olan ben tank bilmiyorum bu oyunda. Ee, düşük seviyeler için söylüyorum. Yok yani öyle bir tank. Ama fulllediğiniz zaman, e, sizi, e, mesela bazı tanklar var. Yani fullledi, fulllesen de çok zevksiz abi. Yani gerçekten oynanmıyor. Fulllesen de işkence. K V üç mesela. Hiç beğenmem K V üçü. Bak K V dördü beğenirim. Gerçi K V dört de oyunun şu anki metasında iyi değil. Eskiden iyiydi. E, ama mesela K, eskisi, eskisi için konuşayım. K V üçü beğenmezdim. K V dördü beğenirdim. E, full halini. E, bu yüzden dediğim gibi orta şeker bir tank. Yani puan verecek olursam yani hepsinde aynı, e, görüşte gideyim. E, on üzerinden yedi diyorum arkadaşlar V Z kırk dört'e. Şimdi, e, bir üst seviye T H, T N H, T H ne diyecektim? T N H yüz beş binle, e, bizi karşılıyor. Ama bu yüz beş ile binin anlamı ne? Kesin böyle bir tankın top özellikleriyle alakalı bir alakası vardır ama araştırmadım ne olduğunu. Neyse, hızlı bir şekilde bakalım. Bu sefer karşılaştırdığım diğer dört tankın dördünden de daha yüksek bir D P M'e sahip arkadaşlar. E, iki bin üç yüz ellilik bir dakika başına ortalama hasarımız var. elli üç T P aldım bin dokuz yüz yirmi yedi. T otuz iki aldım iki bin iki yüz kırk. I S üç aldım bin dokuz yüz yirmi dört. V Z yüz on aldım iki bin yüz altmış iki. Fransızını almamışım abi. Geçen de bir Fransız geçmişti. Bir de Fransızını alalım abi bakalım. Fransız'da kim vardı seviye sekizde? A M X elli yüz ama bu şarjörlü abi, bu olmaz. Hmm. Şeyin M dördün altı A M X elli yüz mü? Üstü A M X elli yüz müydü ya? Unutmuşum seriyi. elli yüzü alalım. Aynen, tabii ki daha düşük. Ama bak daha düşük olmasına rağmen bile çok yakın ha. iki bin üç yüz elliye iki bin üç yüz otuz üç. Yani A M X elli yüzün aslında D P M'i bir şarjörlü tank için gerçekten çok iyi arkadaşlar. iki bin üç yüz otuz üç seviye sekizde bir şarjörlü için çok güzel bir değer. Neyse, dediğim gibi karşılaştığım tüm tanklardan daha yüksek bir D P M'e sahibiz. Ee, iki yüz on sekizlik bir delişimiz, üç yüz onluk bir ortalama hasarımız var arkadaşlar. Buraya modül damage getirmişler. Kafamı karıştırıyor modül damage. Ee, şu an Blitzkrieg Application'da. Önceden bu damage ile, e, penetration arasında herhangi bir şey yoktu. Şu an modül damage koymuşlar.
Var mıydı ya da ben mi hatırlamıyorum, emin değilim. Ee, dediğim gibi iki yüz on sekizlik bir delişimiz var. Gold'u kaç deliyormuş? iki yüz yetmiş beş yani. Top diğer dokuz maça düştüğünüzde, e, Gold da yeterli bir değerde burada. Ee, devam ediyorum. Nişan alması bir doksan dokuz. Güzel bir ağır tank için. Burada sadece elli üç T P'den bir tık kötü. Ama diğerlerinin hepsinden daha iyi. E, Gun Depression'ımız yine yedi derece. Aynı Gun Depression devam ediyor. Genel olarak taretleri kuvvetli arkadaşlar. Seviye yedinin de tareti iyiydi. Bunun da tareti iyi. Ha, kupolamız var. Yapacak bir şey yok. O kadar olacak. Ama gövde bakımından gördüğünüz gibi her türlü bir alt seviyeler gelip size rahat bir şekilde delebiliyorlar. Eğer ki bu şekilde açı vermediğiniz sürece. Böyle açı verirseniz birçok tankla sektiriyorsunuz zaten. Maksimum hızımız otuz yedi kilometre. Güç ağırlık oranına bakacak olursam on iki nokta dört ile bu karşılaştırdığım tüm tanklardan daha kötü bir, e, güç ağırlık oranı var arkadaşlar maalesef ki. Dediğim gibi yani, e, aslında baktığın zaman hareketli tanklar değildir arkadaşlar maalesef yani. E, taret dönüşe baktığım zaman da yirmi yedi nokta dokuzla, e, elli üç T P T otuz iki ve I S üçten iyi. V Z ve E M X elli yüzden kötü. E M X elli yüz zaten biraz daha met tarafına kaçmış orada. otuz altı nokta dört çok yüksek bir değer bir ağır tank için. E, başka da bahsedeceğim bir özelliği yok arkadaşlar. E, unutmadan buna da puan verecek olursam, yani buna da yine dediğim gibi, e, on üzerinden buna da yedi veririm. Yani yedi bana bir tık bu tanklar için birazcık yüksek geliyor. Sanki altı mı versem diye düşündüm ama yani altı da altı rakamı da aslında, e, şey bir değer. Yani baktığın zaman altı söyleyince insana böyle kötü izlenim veriyor altı. yedi öyle değil ama şimdi kötü de değil tanklar abi. Kötü de demek istemiyorum. Aslında bunun tam ideal karşılığı altı buçuk ama altı buçuk deyince de yine altının bir kat sayısı olduğu için <laughs> yedi demek zorunda kaldım arkadaşlar. Yani az önce de gördünüz. E, Tiger Miger fark etmiyor yani düşük seviye düşük seviye her türlü, e, düşük seviyesinden deliniyorlar abi. Hatta bir sonraki seviye dokuzunda da bunu göreceksiniz. Yani o yüzden zırh profilini ben genel olarak hiç beğenmiyorum. Hareketlilik de iyi değil ama D P M bakımından ve diğer özelliklerin harmanlanması bakımından böyle nişan alma olsun bilmem ne olsun. Yani genel olarak dengeli tanklar abi. Bu yüzden de, e, oynarken en azından seriyi kasarken, e, size lanet olsun bu tanka bugün de bunu oynamak istemiyorum, e, diyeceğiniz tanklar değil açıkçası. Evet. E, T H, T H ne diyorum? T N H'yi de geçtikten sonra, e, seviye dokuzda bize, e, V Z elli bir. Aslında bunun adı da T N H. Hep T H N diye isim geliyor nedense. Ama ben kısaca V Z elli bir diyeceğim. Daha kolayını söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, V Z elli birde işler değişiyor. Şimdi e, altısına bakmadım bu arada. yedi ve sekizde D P M ön plandaydı. Mesela baktığın zaman, hatta geri geleyim, I S üç ile D P M'ini karşılaştıracağım abi. iki bin üç yüz elli, e, T N H'nin, e, I S üçün bin dokuz yüz yirmi dört. Arada, e, neredeyse dört, dört yüzden de fazla. dört yüz, ya ortalama dört yüz değil mi? dört yüzlük bir D P M farkı var mesela I S üç ile. I S üç çok kötü kalıyor burada. Ama seviye dokuza geldiğimizde, e, I S sekiz surprise motherfucker <laughs> yapıyor bize. <laughs> Burada E, tam tersi yani seviye dokuzuna D P M vermemişler arkadaşlar. E, bir tık daha zırh vermişler ama bence yine yeterli değil zırh profili. Birazdan da göreceksiniz zaten. E, iki bin iki yüz yetmişlik D P M'imiz var. Karşılaştırmak için elli T P'yi aldım. V Z yüz on bir aldım. I S sekiz aldım. Bir tank daha alayım abi. Az tank almışım bu sefer. Hadi bir de S T bir alayım. S T birden daha düşük bir D P M arkadaşlar ki S T bir zırhı bunu yani kafasını böyle kuma gömer, vurur da vurur yani S T bir zırh bakımından. Gerçi koca kafa bir tank ama yani genel olarak zırh profili, e, oldukça iyi top tier çıktığında S T birin. Yani her türlü V Z elli birden daha iyi, öyle söyleyeyim ama ona rağmen, e, D P M V Z elli birin daha düşük arkadaşlar. E, ortalama hasarımız dört yüz yirmi, delişimiz iki yüz kırk yedi. E, her şey fullendi tabii ki. E, devam ediyorum. E, Gun Depression'ımız nerede? Pardon, nişan almadan devam edelim. iki on yedilik çok iyi bir nişan alması var. E, bu bakımdan iyi arkadaşlar. Yani hatta diğerlerinin saydığım, bu karşılaştırdığım diğer tüm tanklardan daha güzel bir nişan alması var. E, dağılıma bakalım. Dağılımdan hiç bahsetmemiştim bir önceki videolarda. sıfır otuz beşte dağılım bakımından da en kötüsü. Çok ilginç. Hepsinden daha iyi nişan alıyor ama hepsinden daha kötü dağılıma sahip. Yani dağılım arasındaki değer çok yakın diğerlerine ama I S sekiz haricinde. I S sekizin bayağı bir iyi bunlara göre. Ee, ama dediğim gibi baktığım zaman tam olarak kağıt üzerinde en kötüsü arkadaşlar. Gun Depression'ımız yine yedi derece. yedi derece bizi devam ediyor abi. Hiç de değişmedi. V Z'de de muhtemelen yedi derecedir. Şimdi oynadığım maçları düşünüyorum. Yani altı değil yedidir. sekiz de zannetmiyorum olacağını. Muhtemelen yedidir. Neyse, geldiğimiz zaman zaten bahsederiz. E, maksimum hızımız otuz sekiz kilometre. Şimdi birazcık güç ağırlık oranına bakalım. on dört nokta üç ile mesela burada bir tık daha ön plana çıkmış yani. E, S T birden falan şeyin I S sekizin güç ağırlık oranı kaç? I S sekiz daha hızlı bir tank burada. Niye I S sekizin güç ağırlık oranı daha düşük? Power to weight ratio artı. Yanlış şeye mi bakıyorum diyeceğim. Yo, doğru abi. İşte taret dönüşe bakayım. Taret dönüşü yirmi bir nokta dokuz, I S sekizin yirmi üç nokta bir. Tam bu bakımdan daha iyi. Ee, yani I S sekiz bu tanktan daha hareketli bir tank abi. Acaba dönüşleri mi şey? Ee, bir emin olmak için arkadaşlar bir Blitzkit Application'a, pardon, oyuna girelim abi. Oyundan bakalım. Niye elimizde ana şey varken, ee, sağ solda sitelerden bakıyoruz ki? Direkt oyuna girip bakalım. Elimizde oyun var abi. <laughs> yüzde yüz doğru şey var. S T bir dedim, karşıma S T bir çıktı. Şimdi şöyle bir seviye dokuz ağır tanklar. V Z elli bir. Bir bakalım hemen abicim güç ağırlık oranı kaçmış V Z elli birin. Güç ağırlık oranı on dört nokta dokuz. I S sekize geliyorum abi. on dört nokta dokuz. Unutmayalım bunu.
I S sekizin güç ağırlık oranı nerede yazıyor? on beş nokta bir. on dört nokta dokuz, on beş nokta bir. Niye bu sitede tam tersi yazıyor abi? Yalnız rakamlar yine yakın. Ee, bu arada beklenen daha yakın. on dört nokta dokuza on beş nokta bir dedik. I S sekizi burada daha düşük yazmışlar abi. Yani bu sitede I S sekiz, bu siteye de güvenmeyeceğiz demek ki. Şey de yanlış yazmışlar. V Z'yi de yanlış yazmışlar. on dört nokta üç yazmışlar. Gerçi burada donanımlar donanımlar var mı bilmiyorum. Belki donanım aldığım, almam sebebiyle fark ediyordur ama şu an oyun içerisindeki değerler, benim kullandığım donanımlar V Z'de de aynı, I S sekizde de aynı. Yani I S sekizin güç ağırlık oranı daha yüksek. E, ama şu an baktığım Blitzkrieg Application'da daha düşük arkadaşlar. Zaten mantıksız geldiği için oyuna girip bir bakayım dedim. E, demek ki mantıksız gelen her şeyi bundan sonra açıp bakmak lazım abi. E, Gun Depression'ımızdan zaten bahsetmiştik. Bahsetmiş miydik? Bahsetmiştik sanki. Aynen yedi derece söylemiştim az önce. E, başka da bahsedeceğim bir şey yok V Z elli bir hakkında. Şimdi birazcık e, maçlara dönelim. Bu ikinci maç mıydı, ilk maç mıydı hatırlayamadım abi. Gördüğünüz gibi e, şeye geldim burada. E, gun, yani taretimi kullanarak çıkıp çıkıp vurmaya çalışıyorum. dört kişiler, biz galiba üç kişiyiz burada. Allah'tan basmayı tercih etmediler, basmadılar. Buradan T yetmiş yedinin kafasına bir öpücük kondurdum ve tek atışa düşürdük. Karşında bir yüz on iki var. E, M V A var. Bir de birazdan da Skoda gelecek. Skoda birazcık gıcıklaşacak orada. Hatta aradan bana vurmaya çalışıyor ama göremiyor. Buradan bir atış yaptım. Güzel üç yüz doksanı vurduk. Ee, Skoda hala bana atmaya çalışıyordu. Allah'tan tam olarak gözükmüyor orası. Orası gıcık bir yer ama burada yüz on ikiden sektiriyorum. Tam burada ben Skoda'ya vurayım dedim. Skoda'nın tam orada attıktan sonra gitti maalesef ki. Dedim bir daha çıkacak mı, çıkar mı, çıkmaz mı diye ama bir yandan da yüz on ikiye bakıyorum orada. E, hangisine vursam, birine vursam birinden yiyeceğim yani, öyle bir durum var. E, hatta evet burada yüz on ikide T yetmiş yedi öyle bir yerde öldü ki maalesef ki yüz on ikiye çıkıp rahat bir şekilde vuramıyorum. Bir tane vurdum burada, bir tane de yedim maalesef ki. E, ön altım rahat bir şekilde çıktığı için. Skoda buradan e, affedersiniz saçma sapan bir şekilde bastı. Dedim öncelikle şuna vuralım abi. Adam üç mermiyi vurdu, şimdi de kaçıyor. Burada paletini aldım özellikle kaçamasın diye ama son anda aldım yani. Adam aşağı atmayı başardı kendine. yüz on ikiden bir tane daha mermi yedik. Şimdi yüz on ikicim dur abicim geliyorum. Yan tarafta da M V yok var anasını satayım. Çok da çıkamıyorum. Burada bir tane... Lan kimden yedim? Lan oradan geldim bana mı vurdun ya? Hiç beklemiyordum şundan yemeği abi. O da araya gelen bu-, burayı şey yapıyor anasını satayım. Neyse o da öldü zaten. Şimdi şu yüz on ikiyi bir aradan çıkaralım abi. Gel gel gel. Hop bir tane vurdum. Bir tane takım arkadaşım burada. Kendisini garaja gönderdik. Skoda'ya bak çakal aşağıdan yukarıya geliyor. Ulan ben girsem oraya anasını satayım. T D'ler beni üç saniyede garaja gönderir. Adam rahat bir şekilde çıkıyor oradan vuruyor. Dur geliyorum lan bekle, gıcık oldum sana. Zaten saçma sapan yerlerden çıkıp çıkıp vuruyordun. Kaçma. Kaçma. Lan adam takıldığı yere bakar mısın?
Diyecekken cümlem bitmeden altı yüz yirmi dördü yedi arkadaşlar. Burada ben de salak gibi aşağı taretimi eğilecek zannettim, bir anda atış yaptım. Neyse sıkıntı yok abi, alırız her şekilde. Yani o mermiyi yemesi lazımdı zaten. yedide. Evet, güle güle Skoda'cığım. Şimdi base'te yatan T L dört Mod bire gidelim abicim. Maçın başından beri base'te yatıyor. Tabii bu haritada inanılmaz bir e, yatma eğilimi var. Yani harita büyük eyvallah da e, eskiden bu kadar yatmıyorlardı bu haritada. Yani en azından T D'ler yatıyordu da diğerleri hareket ediyordu. Metler falan. Mod bir. Heh, çık öyle çık. Lan ben benden yiyecektin, gittin başkalarından yedin. Çıkma lan, bekle beni. Şu tankın delişi yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen bir milimetreydi arkadaşlar. A P mermisinin. Emin değilim. Bakarız birazdan. Aklımda kalmış. Yıllardır da oynamıyorum T L dört Mod bir ama delişi aklımda kalmış nedense. Bak ilkinde yedim. Hadi eyvallah, altımı gösterdim dedim burada. Ee, şimdi basıyorum. Kafa kafaya yiyeyim. Bakın yani face to face yapıyorum. Adam bana bakıyor. Bak bak abi deliyor. yüz seksen bir milimetre delen tanktan deliyorum. Gerçi muhtemelen gold atmıştır da. Yani Tier sekiz beni bu şekilde delebilecekse ben o tankın zırhına zırh demem. Kaç deliyormuş abi? Hemen bakalım. Şuradan çıkayım abi, dur. V Z elli beş ile karşılaştırmayalım tankı. <laughs> Kafamız karışmasın. Seviye sekiz Medium Rus. Neredesin mod bir? Çin'i seçmişim pardon. Mod bir. yüz yetmiş beş deliyormuş. Yanlış hatırlıyormuşum arkadaşlar. Ee, yüz seksen bir delen de bir tank vardı ya. Kimdi lan yüz seksen? T dört mü yüz seksen? Yok, T dört de yüz yetmiş beş deliyordu. Type Type elli dokuz mu yüz seksen bir deliyordu? Kim yüz seksen bir deliyordu? Şimdi aklıma takılır abi bu. Type neredesin? Type nerede lan? Rus değil miydi Type? Pardon, o da o Çin'de. Pardon, pardon, sorry. Az öncekindeydi. Type elli dokuz. Aynen Type elli dokuz deliyormuş yüz seksen bir abi. Vardı bir tank ama e, <laughs> karıştırdım. Şimdi şöyle bir V Z elli beşimize gelelim. Seviye onda bizi ne karşılıyor arkadaşlar? Seviye onda bizi V Z elli beş karşılıyor. E, Rhino ile M V O, T elli yedi Heavy, yüz on altı F üç ve E M X elli B'yi aldım karşılaştırmak için. E, hepsinin ortak özelliği, hepsi ya şarjörlü ya da auto reloader tanklar arkadaşlar. E, bu tanklar arasında iki bin yedi yüz otuz ikilik D P M ile üçüncü sırada yer alıyor. E, birinci E M X elli B, ikinci T elli yedi Heavy. E, T elli yedi Heavy ile neredeyse aynı D P M'e sahip. Yani baktığın zaman aslında kağıt üzerindeki D P M'i yeterli. Yani ben, e, videoyu çekerken de sanki şöyle demiştim. Şu arasındaki mermi geçişi dört saniye çok yüksek bir değer. Bunu üç yapıp genel doldurma süresini birazcık arttırabilirlerdi. Veya üç buçuk yapıp direkt bırakabilirlerdi. Çünkü çok fazla oynanan, çok fazla tercih edilen bir tank, tank değil. Tamam. Bunun mermi geçiş aralığını üç buçuk yaparsan D P M birazcık fazla yüksek olur. Yani kendi seviyesindeki diğer tanklara göre. Eyvallah, kabul ediyorum. Ama yani Bence O P olmazdı. Gayet dengeli bir tank olurdu abi. Yani sonuçta baktığın zaman V Z elli beş, V Z elli beş şu anda oyuna hükmeden, e, herkesin alıp, e, damage kastığı veya bir şey yaptığı bir tank değil yani. Kendini belli etmeyen bir tank açıkçası. Sıradan bir tank bizim baktığımız zaman. İyi oyuncunun elinde iş yapıyor. Sıradan bir oyuncunun elinde, e, gayet normal bir tank yani. Yani bu yüzden, e, bence şu an bu halini direkt dört saniyelik mermi geçişi üç buçuk yapar. Başka her şeyini bırak. O zaman çok keyifli oynanır bu tank. Ama şu an maalesef ki şu anda dengeli bir tank. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Ee, devam edeyim aslında şu özellikleri. Daha sonra nihai fikrimi söylerim. Ee, dediğim gibi D P M gayet yeterli. Güzel bir değer. Ee, burada Rhino'nun iki bin altı yüz yetmiş sekiz, M V Yoh'un iki bin beş yüz yetmiş dört ki aslında baktığın zaman top özellikleri bak, bakımından en yakın tank M V yok buna. Çünkü niye? İkisinin de şarjöründe iki mermi var. Ee, <clears throat> ama gerçi M V Yoh'un da mermi geçiş aralığı çok düşük abi. Onun da bir yetmiş bir anasını satayım. Onun da genel doldurma süresi çok yüksek baktığın zaman ama yakınlar sonucunda iki şarjöründe iki mermi olan bildiğim kadarıyla M V O haricinde başka bir seviye onda bir tank yok abi. Bu bakımdan ondan daha yüksek bir D P M'e sahip. Devam ediyorum. Nişan almamız bir doksan üç. Güzel bir nişan alma yine. E, bence gayet yeterli bir değer. E, dağılımımız sıfır otuz üç. Dağılım da bence gayet ideal. Top özellikleri bakımından herhangi şikayet edeceğim bir şey yok. E, Gun Depression'ımız yine yedi dereceymiş arkadaşlar. Değişmemiş. <laughs> yedi başladı, yedi bitti. E, maksimum hızımız kırk kilometre. E, güç ağırlık oranına baktığım zaman on beş nokta dört. Ne kadar doğru bilmiyorum ama, e, burada, e, Rhino'dan kötü, M V Yo'dan kötü, e, T L yedi Heavy'den iyi. T L yedi Heavy'den iyi değil abi. Şimdi maksimum hız bakımından tamam T L yedi Heavy'den iyi ama mesela yüz on altı F üçten iyi. elli B'de zaten iyi olamaz. Şimdi bakalım abi. on beş nokta dört, on üç nokta sekiz. on üç nokta sekiz T L yedi Heavy, on beş nokta dört V Z elli beş. Girip bakıyorum abi. Unuttum şu an rakamları abi. <laughs> Şu an unuttum rakamları, bir daha bakacağım. on beş nokta dört mü demiştim şeye V Z elli beşe? on üç nokta sekize T L yedi Heavy'ydi galiba. Bakalım hemen. Seviye on. Şimdi niye seçmişim abi? V Z elli beş. Yanlış şeye tıkladım. Evet. Güç ağırlık oranı on altı abi. Güç ağırlık oranı V Z elli beşin. Uygula şeyde kaçtı? Bizde de on beş nokta dörttü. Tamam, donanımlarla on altı eyvallah. T L yedi Heavy'ye bakalım hemen. on üç nokta sekiz mi? Seviye on. Amerikan. Dönüşleri dönüşleri iyi çünkü T L yedide yanlış mı hatırlıyorum? Güç ağırlık oranı on yedi nokta iki. Yine göt ettim Blitzkrieg Application'a. Tahmin etmiştim yani her türlü T L yedi Heavy daha iyi. Yani aralarında uçurum yok eyvallah. Uçurum olan tank E M X elli B. T L yedi aralarında uçurum yok ama T L yedi her türlü daha iyi arkadaşlar. Bundan sonra güç ağırlık oranına bakmayacağım bu sitede. Yani benim bilmediğim bir şey biliyorsunuz yazın yorumlara arkadaşlar. Bir şey kaçırıyorsam. E, video bitmedi değil mi? Yok, son maçımız daha varmış. Bir anda video bitti diye şaşırdım. E, daha söyleyeceklerim varmış çünkü. Evet. Bahsedeceğim özellikler bunlar. Tabletimizi bir kenara bırakalım.
E, son maçımıza odaklanalım. Yani genel olarak e, serisi dengeli. Sizi sıkıntıya uğratmayacak, e, kasarken sövdürmeyecek seriler. Ama serisindeki hiçbir tankın, buna V Z elli beş de dahil. Yani V Z elli beşi ayrı tutuyorum, pardon. E, onun için ayrı bahsedeyim. Yani e, çünkü şundan bahsedecektim. Yani tankı kastıktan sonra tankı tutmak, bu tankı maç yapmak, win rate kasmak, damage kasmak modunda olabileceğiniz herhangi bir tank yok. Ben olsam hepsini satardım geri arkadaşlar. E, para sıkıntım varsa, para sıkıntım yoksa zaten satmazdım, dursun. E, her türlü ben hesabımda tankın durmasını seviyorum. Yani oynamasam da durmasını seviyorum abi. Orada olması bile, tank, tank sayısının fazla olması bile benim hoşuma gidiyor açıkçası. Ama genel olarak e, dediğim gibi hesapla tutup daha sonra oynayacağım tanklar değil. V Z elli beşe geldiğimiz zaman dediğim gibi dengeli bir tank. E, zırh profili yine orta seviye. Kendi seviyesindeki diğer tanklar gibi ön plana çıkan bir özelliği maalesef ki yok. E, iş yapıyor mu? Yapıyor. Yani side scrape yaparsın, hull down yaparsın. E, bir şekilde zırhın iş yapar. Ama e, ben karşı karşıya geldim, şundan sektiririm diyebileceğim veya side scrape yapayım e, veya ters side scrape yapayım sektireceğim diyeceğin, mesela nasıl diyeyim, bir E yüz gibi açı verdiğinde sektirebileceğim bir zırhın e, yok arkadaşlar. E, baktığın zaman dediğim gibi top özellikleri dengeli. E, hareket kabiliyeti dengeli. Her şeyin dengeli olduğu ama hiçbir şeyin ön plana çıkmadığı bir tank arkadaşlar V Z elli beş. E, dediğim gibi ben genelde V Z elli beş oynamıyorum. E, yani te, her tankın beni çeken bir özelliği oluyor. Mesela E M X elli B'nin hareketliliği oluyor. T elli yedi Heavy'nin bir anda çıkıp böyle güzel bir şar-, şarjör boşaltması oluyor. E, Rhino'nun e, basıklığı, auto reloader olmasının avantajı oluyor. Yani birçok tankta beni çeken bir özellik var. Yani oynamak istiyorum o tankı, alıp oynuyorum ama V Z elli beşte o yok. Bu demek değildir ki tank kötü bir tank. Kesinlikle bu izlenime kapılmayın arkadaşlar. Her şekilde oynayabileceğiniz, güzel damage'ler yapabileceğiniz bir tank. Sadece ön plana çıkan, al beni dedirtecek, e, bir özelliği en azından benim için yok. Öyle söyleyeyim sizlere. Evet, genel fikrim bu şekilde. Ee, bu tanka verecek puanım, bu tanka da on üzerinden yedi veriyorum arkadaşlar. Yalnız şey gibi oldu şu an aklıma geldi. <laughs> Serideki tüm tankların Gun Depression'ları yedi. Benim de serinin hepsine verdiğim puan yedi. Yani Gun Depression'da aynı oranda puan verdim bütün seriye. Gerçekten komik bir, e, şey oldu. E, denk gelme oldu arkadaşlar ama harbiden öyle oldu. Vallahi bunu yaparken hiç aklımda öyle bir şey yoktu. Şimdi maç dört iki durumunda full canlı bir E yüz. Bayılırım abi. Bayılırım. Oh, arkasında dönmüş. Taretinde dönmüş. Değme keyfime. Kime gidiyorsun lan taretinde döndü? Hepimiz buradayız anasını satayım. Sen kime gidiyorsun? <laughs> Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Dönüyor galiba şu anda. Sen dön abi. Sen dönene kadar ben doldururum. Ya Keviz de tırstı. Tabii beş canı kalmış. Sen nasıl beş canı kaldın lan orada? beş canıyla artist artist takılıyor ha. Yaşar bu adam. Bak da gör. Yaşar. Bana mı bakıyor? Bana bakıyormuş E yüz. Bana mı bakıyor diyecektim. Mermi yiyince baktım anladım ama niyeyse üç yüz altmış beş dedim ve gördüğüm kadarıyla topu da büyük top. H mermi mi attı? Ne yaptı anlamadım. Yani küçük top değil. Küçük top olsa anlarım. Gold mod atar düşük çeker ama büyük topa var. Neyse. Şimdi şu Behçet'e de gidelim abicim. Geliyorum Behçet'cim. Daha dolduramadık ama yardıra yardıra gelmeye çalışıyorum.
Merhaba. Hep güzel. Bir daha sektirdim. Şuradan bir mermi üç yüz doksan altı. İkinci geliyor mu? Gidiyor buradan. Sana bir vurup gideceğim ben. Güzel. Kendisini de garaja gönderdik. Rhino'ya da artık bir atış yapar mıyım yapamaz mıyım bilmiyorum ama e, yardıra yardıra çıkmaya çalışıyorum işte. Yardırabildiğim kadar abi. yirmi üç kilometreyle yardırıyorum işte. Şimdi otuzlara çıktım. otuz bire çıktım. otuz üç gördüm. kırkı gördüm abi. kırk bir, kırk iki. Aha şimdi yokuşa gidiyoruz. Yavaşladık. Kayseri sen delemezsin. Deldi ya lan. Birinden daha yedi. Neyse en azından bir mermiyi vurup beş K demecini geçebildim. O mermiyi vuramasam geçemeyecektim. Ee, videonun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.